Selamünaleyküm arkadaşlar. İlmî Dersler konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bugün Dinler Tarihi dersimizin 13.sü ile huzurlarınızdayız. Konu anlatımlarımızı yaparken faydalandığımız kitaplarımız var. İlmî Dersler Konu Anlatım kitabımız ve İlmî Dersler Soru Bankamız. Konu anlatım kitabımız 744 sayfadan oluşuyor. Soru bankamızda ise 1200 adet ÖSYM tarzında sorular bulunmaktadır. Kitaplarımız için iletişim numaramız 0536 352 99 07. WhatsApp, Telegram ve Bip aracılığıyla mesaj göndererek numaramıza ulaşabilirsiniz. Bugün Dinler Tarihi dersimizin 13.sünde Mecusilik dinini inceleyeceğiz. Buraya birkaç tane resim aldım. Sol üstteki sembolün adı Faravahar'dır. Mecusiliğin sembolüdür. Yaratılış öncesi iyilik adına dünyadaki dengeyi sağlayan koruyucu meleği sembolize etmektedir. Sağındaki resim ise Mecusiler Ahura Mazda isimli tanrılarının heykelinin yanında mum yakıyorlar. Sol alttaki resim ateş ayininden bir görüntü, yine sağ alttaki resim ateş ayininden bir başka görüntü. Bu dersimizde Mecusiliğin doğuşu, kurucusu, doğuş nedeni, tanrı anlayışı, inanç esasları, ibadet esasları, kutsal kitapları, mabetleri, din adamları ve günümüzdeki durumunu inceleyeceğiz. Mecusiliğin bir diğer ismi de Zerdüştiliktir. Mecusilik, M.Ö. 6. yüzyılda Zerdüşt'ün tebliğ ettiği monoteizm içeren inanç ve düşünceleriyle eski İran inanç ve geleneklerinin birbirine katılmasından ortaya çıkan bir dindir. Bu din, Sasaniler döneminde yönetici sınıfla da yakından irtibatlı olan rahip sınıfı Meci'den hareketle İslam kaynaklarında Mecusilik olarak geçmektedir. Batı kaynaklarında ise Zerdüşt'ün batıdaki Zoroaster isminden dolayı Zoroastrianizm ismiyle geçer veya Ahura Mazda isminden hareketle Mazdeizm olarak da adlandırılmıştır. Ayrıca ateş kültüyle ilgili inanç ve ritüelleri sebebiyle ateşperestlik adıyla da bilinmektedir. Mecusiliğin doğuşu ve gelişimiyle devam edelim. Mecusilik tarihi gelişimi açısından dört ana döneme ayrılır. Birincisi Zerdüşt'le başlayan ilk inanç dönemi. Bu dönemde Mecusilik, Gathalarda bulunan Zerdüşt'ün öğretilerine bağlı kalarak Tanrı inancı açısından monoteist bir özellik sergilemiştir. İkincisi kabaca Dara, Darius sonrası dönemi.
Milattan sonra 3. yüzyılın ilk yarısına kadar devam eden dönemde din evrensel boyutta yayılma temayülü göstermiş, özellikle Dara zamanında İran sınırları dışında Anadolu ve Avrupa'ya kadar da yayılmıştır. Üçüncü dönemleri Sasanilerin yıkılması ve İran'ın İslam hakimiyetine girmesiyle başlayan dönemdir. Milattan sonra 7. yüzyıla kadar süren Sasani Hanedanı döneminde Mecusilik hızla gerileme sürecine girmiştir. Müslüman yöneticiler Kur'an'da Hac suresi 17. ayetinde Hristiyanlar, Yahudiler, Sabiiler ve müşriklerle beraber anılan Mecusilere cizye karşılığı İslam hakimiyetinde yaşama hakkı tanınmıştır. Ve dördüncü dönemleri ise günümüzde Mecusiler. Sasanilerin yıkılışı ile başlayan ve günümüze kadar devam eden dönemde sayıları hayli az olan Mecusilerin önemli bir bölümü İran dışında özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde yaşamaktadır. İran'da kalanlar Geber veya Gebr adıyla bilinmektedir. Hindistan'daki Mecusiler ise Gujarati dili konuşan küçük bir topluluktan ibarettir. Dünyada 100.000 mensubu olduğu bilinmektedir. Mecusiliğin kurucusu. Kaynaklarda Zerdüşt'ün ne zaman ve nerede doğduğu konusu tartışmalı olsa da M.Ö. 628 yılında Tahran'ın bir semti olan Rey'de doğduğu düşünülmektedir. Yine de Zerdüşt'ün hayatı ile ilgili bilgiler yetersizdir. Çoğunlukla efsanelere, tahminlere dayanılarak bilgiler verilmektedir. Eski Yunan kaynakları onun doğumunu milattan birkaç bin yıl öncesine götürmektedir. Zerdüştçü inanışta İskender'den 258 yıl önce ortaya çıktığı kabul edilir. Zerdüşt, Aral Gölü'nün güneyindeki Harezm'in kralı olduğu sanılan Viştaspa'ya kendi dinini milattan önce 588'de benimsetmiş olduğu sanılmaktadır. Zerdüşt'ün asıl ismi Spitama'dır. Batı'da ise Zoroaster ismiyle tanınır. Mecusi kaynaklarına göre Zerdüşt, küçüklüğünden itibaren sürekli bir arayış içindeydi. 20 yaşına geldiğinde onda önemli değişiklikler görülmeye başlandı. Sık sık dağlara ve ıssız yerlere giderek inziva hayatı yaşamıştır. 30 yaşındayken Tanrı'nın temsilcisi Melek Vohumana iyi düşünce ile karşılaşmıştır.
Kendisine ilk vahiyleri getiren Vohumana onu ruhsal olarak Yüce Tanrı Ahura Mazda'ya götürmüştür. Zerdüşt, Ahura Mazda'yı Bilge Rab olarak niteler. Bu vahiy tecrübesini sonraki yıllarda diğerleri izlemiştir. Böylece yaşadığı dönemin politeist kültürüne karşı monoteizmi temel alan yeni bir inancın telkin edilmesiyle görevlendirilen Zerdüşt, etrafına bu inancı yaymaya başlamıştır. Milattan önce 551 yılında Tahran yakınlarında öldüğüne inanılır. Mecusiliğin inanç esasları ile devam edelim. Zerdüşt'ten günümüze kadar Mecusi inançlarında birçok değişiklik olmuştur. Erken dönem Mecusiliğinde evrensel bir monoteizm dikkati çekmektedir. Peygamber Zerdüşt, başlangıçtan beri var olan bir tek üstün gücün Ahura Mazda'nın varlığını ve üstünlüğünü savunmuştur. Ahura Mazda her şeyi bilen, mutlak, iyi ve adil olan tek tanrıdır. Ahura Mazda öncelikle kendisinin kutsal ruhu Spenta Meinyu ile diğer altı ilahi varlığı yaratmıştır. Ameşa Spenta, kutsal ölümsüz olarak da adlandırılan bu altı yüce varlık Vohumana, Aşavehişta, Spenta Armeiti, Hışatra ve İrya, Haurvatat ve Ameratat şeklinde gösterilir. Bu ilahi varlıklar aynı zamanda Bilge Rab Ahura Mazda'nın soyut veceheleri olarak da kabul edilmektedir. Ahura Mazda'dan tezahür eden bütün ilahi varlıklar bir bakıma Yüce Tanrı'yı çevreleyen melekler konumundadır. Zerdüşt iyilikle kötülüğün metafizik boyutta değil, ahlaki boyutta var olduğunu düşünmüştür. Kötülüğe ve yalana rağbet eden ruhlar Ahura Mazda'nın düşmanlarıdır. Kötü ruhlar arasında en başta geleni Ehrimen'dir. Kötü karakterli ruhlara genel bir isim olarak devalarda devler denilmektedir. Hakikati yani aşağıyı tercih eden ve doğru karakter taşıyan ruhlar için ise Ahuralar ismi kullanılmıştır. Ahura Mazda yaratmayı iki aşamada tamamlamıştır. Önce her şeyi ruhi, ardından maddi olarak var etmiştir. Varlıkların maddi olarak ortaya çıkmasıyla iyi kötü savaşı aktivite kazanmıştır. Mecusi inancına göre Ehrimen metal alemini yararak su yoluyla yeryüzü dünyasına çıkmış, buradaki bazı bölgeleri çöle çevirmiş, Ahura Mazda'nın yarattığı ilk insanla boğayı öldürmüş ve kutsal ateşi dumanla kirletmiştir.
Ahura Mazda bütün insanlığın prototipi olarak Geyumert adında bir varlık halk etmiştir. Geyumert, Ahura Mazda ve Sfendermat'ın yani yeryüzünün oğlu olarak tanımlanmıştır. Daha sonra öldürülen Geyumert'in tohumları yeryüzüne dökülmüş ve bundan ilk insan çifti olan ve Adem'le Havva'ya tekabül eden Meşye ile Meşyane doğmuştur. Dünyanın gidişatı varoluştan kıyamete kadar süre açısından birbirine eşit 4 devre ayrılan 12.000 yıl olarak hesaplanmıştır. Bu 4 devirden sonuncusunda Zerdüşt peygamber olarak yeryüzüne gönderilmiştir. Mecusilikte peygamberliğin Zerdüşt sonrası da devam edeceğine inanılmaktadır. Mecusi inancına göre 4. dönem ahir zamana tekabül etmektedir. Bu zamanın sonlarına doğru kurtarıcı Saoşyant gelecektir. Zerdüşt'ün soyundan olan ve bir bakireden doğacağına inanılan Saoşyant ile yeryüzünde iyiliğin hakimiyeti tekrar tesis edilecektir. Mecusilikte ölüm ve ölüm ötesi hayatla ilgili inançlar oldukça gelişmiş durumdadır. Ölüm sonrasında ruh sırasıyla yıldızları, ayı ve güneşi geçerek ilahi aleme ulaşabilmektedir. Ruh dünyadaki inançları ve davranışları açısından sorgudan geçirilir. Sireoşa, Mitra ve Raşnu tarafından yapılan bir sorgulamada kişinin amelleri bir terazide tartılır. Bu terazi adeta bir köprü gibidir. Eğer kişinin iyilikleri ağır basarsa Çinvat adı verilen bu ayrışma köprüsü genişleyeceği için oradan geçerek yukarıdaki cennete gider. Günahları ağır basarsa o zaman da köprü adeta bir bıçak ağzı gibi daralacağından aşağıdaki cehenneme düşer. Mecusiliğin ibadet esasları ile devam edelim. Mecusilikte toplumsal yapı çeşitli sınıflardan oluşur. Mecusiliğin İran'da hakim din olduğu eski dönemlerde toplumda kraliyet hanedanı, rahipler, askerler ve halk birbirinden ayrılmış vaziyetteydi. Hanedanın kendine has kutsal ateşi vardı. Bir kral tahta çıktığında onun kutsal ateşi saltanatı boyunca sürekli yakılı tutulurdu. Rahiplerin mensup olduğu sınıfların en önemlisi Meci Rahip grubudur. Erbat, Mobat ve Magnepat gibi rahip grupları da dikkati çekmektedir. Bunlardan Mobatların ateş tapınaklarındaki baş rahipler olduğu bilinmektedir. Sıradan rahiplere mobet denir. Ayrıca Ansahrik ve Bandag adıyla bilinen laik görevliler tapınaktaki ateşin sönmemesi için de vazife yaparlar. Rahiplik babadan oğula geçmektedir. Rahipler cenaze ve evlenme törenleri inisiyasyon yani dine giriş ayinleri ve benzeri törenleri idare ederken bunun karşılığında belirli bir ücret alarak geçimlerini sağlarlar. Tapınaklara ateşgede denir. Bu mabetlerde kutsal ateşin yakılması için özel alanlar vardır. Mecusilikte 7. yaratılışla özdeşleştiren ve ilahi varlıklardan Aşevehişta tarafından korunduğuna inanılan ateş tanrısının yarattığı saf, temiz ve iyi bir varlık olarak görülür. Bu sebeple erken dönemlerden itibaren ateş, Mecusi tapınaklarında önemli bir yer tutar. Yaygın olarak inanıldığının aksine Mecusilikte ateş bir tapınma objesi yahut bir tanrı değil, tanrısal saflığın, temizliğin ve iyiliğin sembolüdür. Bu sebeple Mecusilikte ateşle ilgili temizlik kurallarına riayet oldukça önemlidir. Mecusilikte 15 yaşına gelen her çocuk için dine giriş töreni Navcot töreni düzenlenir. Bu törende çocuklar dualarla dini elbise giyip kutsal kuşak takarlar. Her mecusi abdeste benzeyen bir temizlik işleminin ardından güneş doğarken, öğle vakti, öğleden sonra, güneş batarken ve gece olmak üzere 5 vakitte çeşitli dualar okur. Dualar arasında Ahuna ve İrya ya da Ahunvar denilen dua oldukça önemlidir. Bu dua her mecusi çocuğuna ilk öğretilen dualar arasındadır. Ayrıca her mecusi Firevarane adı verilen iman formülünü, yani İslam'a göre baktığımızda mecusiliğin amentüsünü günlük hayatta okurlar, tekrarlarlar. Mecusilerin bayramları arasında en önemlisi yıllık olarak kutlanan 7 büyük bayramdan biri olan Nevruz adı verilen yeni yıl bayramıdır. Tabiatın dirilişi anısına kutlanan Nevruz aynı zamanda dünyanın ve insanın yaratıldığı gün olarak kabul edilir. Genellikle Gehembar adıyla bilinen diğer 6 bayram ise Hışatra ve İrya ve göğün yaratılışı anısına kutlanan Meydyoy, Zaremaya, Ahuramazda ve insan için kutlanan Fravaşiler Bayramı, Medyoy Şema, Orta Yaz Bayramı, Medyeyra, Orta Kış, Peydişahya ve Ayetrima bayramlarıdır. Bu bayramlar Ahuramazda, Ameşa Spentalar ve onlar tarafından var edilen ya da korunan kutsal yaratıklar adına kutlanır. Bunlardan başka sonbaharda hasat zamanı kutlanan Mihrican da önemli bayramlarından birisidir.
Ve günümüzde Mecusilik ile dersimizi tamamlayalım. Sasanilerin yıkılışı ile başlayan ve günümüze kadar devam eden dönemde sayıları hayli az olan Mecusilerin önemli bir bölümü İran dışında özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Avustralya gibi ülkelerde yaşamaktadır. İran'da kalanlar Gebr adıyla bilinmektedir. Hindistan'daki Mecusiler ise Gujarati dili konuşan küçük bir topluluktan ibarettir. Dünyada Mecusi nüfusunun 100.000 civarında olduğu tahmin edilmektedir. Evet arkadaşlar, Dinler Tarihi dersimizin 13.sünü Mecusilik dinini inceleyerek tamamlamış bulunmaktayız. Bu slaytlarımızı hazırlarken İlmi Dersler Konu Anlatım kitabımızdan faydalandık. Bir de İlmi Dersler Soru Bankamız var. Konu anlatım kitabımız 744 sayfadan oluşuyor. Soru bankamızda ise 1200 adet ÖSYM tarzında sorular bulunmaktadır. Kitaplarımız için iletişim numaramız 0536 352 99 07. WhatsApp, Telegram ve Bip aracılığıyla mesaj göndererek de numaramıza ulaşabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Selam ve dua ile.